Arkadaşlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bir haber
Bugün DR Driving oynayacağım.
Aldığım şu arazide
Durun bir dakika, play oyunlara bağlanacağım. Devam diyorum ve
kadar tehlikeliyse
bir dakika geri geliyorum.
Muğla Kalışı'ndan makine tezgahı sanmıştım. İnsanları kaçırmak için
Böyle şunun ayarlarını bir düzeltelim arkadaşlar, tamam.
Tıpkı terörist.
Ve şimdi şu şeye geçelim. Başlıyorum arkadaşlar.
En
P'ye gelmeyecek araba.
İyi ki
P'ye, N'ye, R'ye, P'ye. Şuralarda açalım.
Hangi
Evet arkadaşlar, bu oyunu Google Play Store'dan görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel ama ilk oyuna başladığım bölümden beri hep kaza yaptım.
Yemek zamanı çocuklar. Çok yiyecek ayırdım.
Arada yapmıyordum.
Acele edin.
Ama reklamları hep çıkıyor.
Al bakalım.
Ben internetim açık ya, canlı yayın yapıyorum, onun için kapatmadım. Evet, ilerliyorum daha.
Seviyor musun?
Oyunda reklam çıkıyor demeyin. Reklamları adamlar görsün diye yaptım.
Çünkü 10 yaşında.
Bakalım daha gidiyoruz.
Ne zaman iyi biri olduğunu düşünsen, aksini kanıtlamak için uğraşıyor.
160 ile giderseniz polis. Bir yere çarparsanız polis geliyor. Arabalara çarpmayın. Direklere çarpmayın. Ben bu oyunu çok seviyorum. Brawl Stars da oynuyorum. Ama onlar rağmen oynuyor oyunu. Ben de oynuyorum da eksi yedim bir kez tek, onun için oynamadım. Evet, sürem azalıyor. Ağzına sıçayım. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir oyunun sesini kısalım. Daha iyi oldu değil mi? Ekran görüntüsünü aldım. Bir şey olmaz. Ve başlıyorum, devam. Parking mi? Ben bile seçmedim ya. Nereye döneceğiz arkadaşlar, durun. Siz böyle yapabiliyor musunuz? Gözüm arkada yollarda, o bizi sallarda. Gidecekmiş berlerde. Bu kim? Kıvanç Tatlıtuğ. Beren Korel'miş. Orkun Işıtmak. Biliyorum bunları ben.
Evet, devam ediyorum. Ekran görüntümü de şuraya vereyim. Hop, oyun dursun. Devam ediyorum. Bip bip bip. Ağzına alem sıçayım böyle iş. Videoyu durdur.